Yayına hoş geldiniz. Evet, Azerbaycan sınırına ordu süren, evet Azerbaycan sınırına ordu süren İran'a, Ermenistan'la bir olup Azerbaycan'ı tehdit eden İran'a Taliban'dan ters köşe ve sert bir yumruk geldi. Hristiyan bir ülkeyi kendisine rehber edinen ve Müslüman bir ülkeye saldırmaya hazırlanan, fırsat kollayan İran'a Taliban çok sinirlendi. Evet, hiçbir sebep yoktu. Evet, İran da şaşırdı. Her ülkeyle sınır çatışmaları olur. Ama tam da Azerbaycan'ın kuşatılmaya ve özellikle Hristiyan bir ülke olan Ermenistan için Azerbaycan'a saldırmaya çalışanlara karşı gerçekten çok önemli ve etkili bir cevap verildi. Ve bu cevap çok sert oldu. Evet değerli izleyenler, Çin SİHA'sı, evet Çin SİHA'sı, Long SİHA'sı vuruldu ve tabii ki bu durum hepsini üzdü ve bir nevi tabii ki moralleri bozuldu. İran kamikazelerinden sonra İran'ın SİHA'sının vurulması oldukça etkili oldu sınırda ve böylelikle İran yalanlamaya çalışsa da, ipe un sermeye çalışsa da vuruldu ve İran özellikle askerlerinden de kayıplar verdi. Azerbaycan sınırlarına, Karabağ, Nahçıvan'a bir anda kuvvet yağdırdılar. Ve bunun neticesinde dediler ki biz Azerbaycan'ı hem Zengezur'dan hem de Karabağ'dan yavaş yavaş yollarız. Böyle düşünseler de karşılarında bir anda buldular, evet bir anda buldular Taliban'ı. Taliban bir gece ansızın saldırdı ve birçok İran askerini öldürdüğü söyleniyor. Ve bununla beraber, evet bununla beraber İran SİHA'sını düşürdü ve İran'a akıllı ol dedi. Müslüman bir ülkeye saldırmaya hazırlanan İran'a oldukça sert tepki gösterdi. İran'ın o bölgede güvenlik önlemleri, önlemleri alsa da tedbirsel bir çekilme yaptığı ve Taliban'a pek ilişmek istemediği görülüyor. Taliban son kez uyarıyor. Özellikle sınır boyunda Taliban bu anı bekledi ve çok sert karşılık verdi. İnanılmaz bir karşılık ve bu karşılık sonucunda tabii ki oldukça hüsrana uğradılar ve sinirleri bozuldu İran'ın. Muhtemelen mesajı aldılar. Evet, ciddi bir olay. Şu anda bu olay ciddi bir olay. Özellikle İran'a hiddetlenen Taliban savaşı büyütmekle tehdit ediyor. Azerbaycan'a karşı geniş bir harekat düzenlemeye kalkan İran, Taliban'ı da karşısına almış olacak. Evet, Taliban'ın açıklama yapması bekleniyor. Çünkü İran'la hiçbir şey yokken Azerbaycan sınırına yığınak yaptığında orada bir İran üçgeni oluşturmak istediğini anlayan Taliban İran'a fena giydirdi.
Evet, İran çatışmalar oldukça tabii ki özellikle bu çatışmalar neticesinde Taliban'la baş edemeyeceğini görüyor. Çünkü Taliban orada İran'a karşı bir savaş eğitimli güçlü bir ordusu var. Çok savaş veren, arazi savaşları, meskun mahal savaşları veren bir kitlesi var. Şimdi ne olacak? İran bölgede mesajı almış oldu. Türkiye'nin hışmına uğramamak, Azerbaycan'ın hışmına uğramamak ve son olarak da Taliban da devreye girince tam bir kuşatma yaşadı. Şok yaşadı, şok. Bugün yaşandı bu olaylar. yirmi dört saat içinde yaşandı. Tabii ki kaynaklara bakarsanız bu konuda İran'ın tedirginliği doğal. Çünkü İran sandı ki bana dokunmayacaklar. Ben kamikazelerimle istediğimi yapacağım. Evet, bunu yapmaya çalıştı. Evet, İran özellikle kamikazeleri ve SİHA'larıyla bölgede oluşturduğu taşeron milis güçleriyle bir şeyler deniyordu. Özellikle Zengezur koridoruna karşı önlemleri arttırmanın ve buna karşı da videolar yayınlayarak mesaj vermenin derdindeydi. İran, İHA'nın Rus yapımı olmadığını, sadece Rusya'ya satılmak için modifiye edilen bir İHA olduğunu söyledi. E tamam da senin sınırından savaşmaya gidiyor. Daha sonra susup pusup kaldılar. Yani olay tamamıyla bir İran propagandasına dönüşmeden bitti. O parmakları Müslüman ülkelere sallayan ve parmaklarıyla Müslüman ülkeleri tehdit eden Batı'nın taşeronu İran, Azerbaycan sınırındayken sırtından öyle bir darbe yedi ki ne olacağını ve ne diyeceğini şaşırdı. Bir anda etrafının ateş çemberi olacağını gören İranlı komutanların şimdi sesi çıkmıyor, evlere kapandılar. Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı toplandı, gurur verdi bizlere, gurur. Özellikle bu gurur büyük bir gurur ve bu gurur Türk Birliği'nin çok daha güçlü yarınlara ulaşması için artık hızlı bir adım atıldığının gururu. Artık Türk Birleşik Devletleri'ne dönüşümün ve ortak ordu, ortak afet gücü ve ortak para yoluna gidişin ilk ayak sesleri. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne katılması da hepimizi mesut etti. Oldukça güzel kareler yaşadık, duygulandık. Şimdi neler olacak? Bu birlik İran'a resmen mesaj verdi. Geliyoruz, akıllı ol, akıllı ol, akıllı ol. Türk Birliği'nin, Türk dünyasının hışmını alma. Aliyev de Türk Birleşik Devletleri'nin bu Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın bu konuşmasında, oradaki konuşmasında Karabağ ve Zengezur için açık mesaj verdi.
Bize verilen sözleri tutmadılar ve bu sözleri tutmamanın yanında terör faaliyetlerine devam ediyorlar. Bu duruma seyirci kalmamız imkansız dedi. Türk devletlerinde tam desteğini alan Aliyev burada çok daha güçlü döndü, evet, ülkesine. Ama şu bilinmelidir ki İran'ın yayılmacılığına karşı Türk Birleşik Devletleri seni yakarım dedi. Seni bitiririm. Evet, seni yakarım, seni bitiririm. Evet, bu bile hepimizi heyecanlandırmaya yetmiyor mu? Bu bile hepimizi tabii ki yüreklendirmeye yetmiyor mu? Tabii ki yetiyor. Çok daha güçlü, çok daha etkili ve verimli günler çok yakın. Bundan sonraki süreçte, bundan sonraki dönemde çok etkili bir döneme gireceğiz. Özellikle Fars'ın bu bölgede oynadığı oyunları sona erdirecek çok kuvvetli bir dönüşüm olacak. Evet, Macron, Macron Fransa, İran rejimi Fransa. Yapışık ikizler bunlar. İran rejimi Fransa'dan gelmedi mi? Evet, geldi. Demek istediğim husus şu. Özellikle, evet özellikle bir, evet bir durum var ki özellikle Raisi'nin şu anda Fransa'dan tam destek aldığı. Evet, Fransa'dan tam destek aldığı. Bu yöndeki destek çok belirgin ve özellikle Azerbaycan'a karşı olan tutumlarında ve politikalarında Fransa gizden gizliye İran'ı destekliyor. Olası bir Türkiye ve İran savaşını zaten Fransa dünden gözlüyor. Türkiye zayıflayacak. İran tabii ki o bölgedeki zayıflayan ülkelerden birisi olsa da yine bunların figüranı. Ama amaçları ne? Azerbaycan ve Türkiye'nin yükselen yıldızının geri sönmesi ve Türkiye'nin zayıflaması. Kafalarında bu var. Ama onlar ne yapsa yapsınlar. Onlar hangi kirli masalarda hangi planları yaparsa yapsınlar. Biz Azerbaycan'ın bir zerre toprağını vermeyeceğiz. Evet, İran'a Taliban'ın saldırısı İran için büyük bir sürpriz oldu. Ve bölgede kolay at koşturamayacaksın dedi Taliban. Eğer ileri gidersen, Azerbaycan'a saldırırsan ben de sana buradan giydiririm demek istedi. Çok sert vurdu, SİHA'larını düşürdü ve bunun yanında İran askerlerinden de etkisiz hale getirdikleri oldu. İran sus pus. Ne oldu İran? Ne oldu? Sustun pustun değil mi? Öyle kolay değilmiş Azerbaycan'ın sınırına öyle kuvvetler yığmak. Evet, bu saldırılar rastlantı değil. Sizlere analiz ettim. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. İran'ın çok aktif olmasını istemiyor Taliban. Usludur dedi İran'a yavaşça. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.